Gördüm seni.
Anne göremedim bakayım.
Nasıl göremedin ya? Kral Şakir değil mi bu?
Aa, Kral Şakir.
Kral Şakir'i kum boyamaya hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidelim o zaman.
Anne.
Efendim?
Bütün renkleri dökebilirim.
Bütün renkleri dökeceğiz ama buraya bakarak dökeceğiz. Mesela tanımadan mıymış mıydın?
Bak, Kral Şakir'miş. Ben de başka sandım.
Tanımadan mıymış? Kral Şakir. Hadi gel gidelim oyun odasına başlayalım boyamaya.
Bu babası Kral Şakir. Babası mı?
Babası mı? Babası mı?
Kızın babası babası baba baba baba.
Değil ya. Gel bu tarafa mı oturacaksın?
Ya bu da bir şeyler ver ya. Vallahi.
Evet ya. Sen gel böyle otur, ben şunu çekeyim. Sen şuraya Allah. İyi misin?
Ne?
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazırım da ben bunun gibi yapmayacağım.
Nasıl yapacaksın?
Bay yeşil.
Ama renkleri böyle. Şimdi önce bir paketi açayım mı?
Hayır. İstediğimi yapacağım.
Peki nasıl istiyorsan. Önce paketi açalım. Oradan değil bak şurada bir yeri var. Burayı şöyle. Allah.
Ve açamadım.
Açamıyor.
Açılıyor.
Dur bir de ben deneyeyim. Ve açtık. Çıkart bakalım şimdi içindekileri.
Açılıyor. Allah.
Yine mi yapıştık ya?
Evet yaptı.
Heh. Sen tut.
Ben çekeyim.
Evet. Önce kağıdımızı çıkarttık.
Ay şurada bir şey daha var.
Sonra da kumlar bunlar. Kumları da çıkart. Şimdi Rüzgar.
Dur, dur.
Kumlarımızı da çıkarttık. Önce nereden başlayacağız biliyor musun?
Yapma diyor. Siyah var ama.
Önce şu sarıyla bence şuraları boyayalım. Ne dersin?
Hayır. Hayır, başka renk boyayacağım.
Ne renk boyayacaksın oraya? Annem siyah aslan mı olur? Aslanların sarı olur tüyleri. Önce tişörtünü yapalım o zaman. Tişörtü kırmızıymış. Allah. Burası çıkarttık. Çıkart bakalım. Burası siyah olacak yerler. Çizimlerin olduğu yerler.
Tek başıma başka bir renk.
Siyahla yapıştır. Al bakalım. Şimdi her yerine yetmesi lazım. Onun şöyle şöyle şöyle. Bu taraflara kalmadı. Şu taraflara da dök. Oğlum hep buraya döktün. Bunları şimdi elimizle güzelce yedireceğiz. Tamam mı? Evet şurası da. Güzel gidiyoruz bence.
Burayı da, kuyruğunda, şurayı da, burayı da, burayı da.
Şurayı da kuyruğunu da her yere siyahı yedirtelim güzelce. Şuralarda eksikler var. Buraları da yap. Şimdi üzerine kalan fazla kumu ne yapacağız Rüzgar? Dedim ve Rüzgar onu boşalttı. Şimdi ne renk alıyorsun eline?
Turuncu.
Turuncu neresi peki? Altındaki mi acaba turuncu?
Bir deneyelim bakalım.
Bir deneyelim bakalım. Altını çıkarttım. Şimdi turuncuyu boyayabiliriz. Hah, benim açmam lazım.
Turuncu ben.
Paketi ne yapacaksın?
Dur bakayım burada.
Turuncu kuyruğuyla burnuymuş Rüzgar. Bak burada.
Burnunu çıkartayım mı ben?
Ya hayır, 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 hayır.
Nasıl hayır? Ama turuncu. Ha. O zaman kuyruğunu da şöyle ben kaldırayım. Ha. Bir dakika. Bir saniye.
Elimle tam baktı.
Kumlar geliyor değil mi hala? Bir çıkmıyor bu. Evet, şimdi turuncu burnuna ve şeye dökebilirsin.
Ya bunu çıkartalım.
Orası kırmızı. Bunu da böyle yapalım.
Dur, dur, dur.
Neden?
Ben yapacağım.
Bu kadar yeter zaten buraya. Oraya yapmayacaktık. Niye boşuna harcadın? Rüzgar, onlar gidecek şimdi. Yapışkanı açmamıştık ki. Vallahi boşu boşuna harcadın ya.
<laughs>
Burası komple boşuna oldu yani. Gözleri ne renk? Gözler, gözler, gözler beyaz.
Gözleri ben boyadım.
Gözleri beyaz boyayamadın ki, getir. Şimdi bize kırmızı lazım. Kırmızıyla üstünü boyayacağız.
Hayır, hayır.
Önce altını boyayalım maviyle.
Anne ne yapacağım?
Şurası.
Spider-Man'i, Hulk'u çok severim.
Vallahi çok yaptın gene ama neyse.
Hı? Neyse ki.
Neyse ki. Tişörtünü çıkartıyorum o zaman. Orayı da kırmızı yap. Pembe mi bu? Kırmızı mı?
Mavi.
Bunu da ben dökebilir miyim?
Dökebilirsin, dökelim.
Teşekkür ederim.
Ben direkt koyarım onu.
Ben birazcık yavaş yavaş koyuyorum daha düzgün olsun diye. <gasps> Kollarını çıkartmamışım. Şunu tutar mısın bir saniye?
Bakayım mı?
Bir dakika, şurayı açayım dök. Heh, çıkarttım. Buraya dökeceksin Rüzgar. Evet, dediğim yere çok güzel döktün gerçekten. <laughs> Kaldık. Şöyle ben getireyim elime.
Bunu böyle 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 böyle.
Şuradaki kolu da çıkaralım. Ha, bu çıkıkmış. Tamam. Evet, başka neresi kaldı şimdi?
Şimdi gözleri kaldı.
Gözler ne renk biliyor musun?
Biliyorum.
Ne renk?
Bir kutuyu ver.
Vereyim.
Bakayım oradan.
Bak.
Siyah beyaz.
Aynen öyle. Beyaz yapacağız şimdi burayı. Evet, beyaz. Şimdi beyazla yapıştır gözlerini. Bu gözüne de yap annem.
<laughs> Ne böyle?
Evet, gerçekten birazcık değişik oldu. Sıra sarıda ve komple saçları maçları sarı yapacağız şimdi. Evet, bence oldukça iyi gidiyoruz. Şimdi saçları çıkart bakalım. Ben mi dökeyim, sen mi dökeceksin?
Anne dur bir. Ben bakayım bir. Sarı, beyaz ve siyah, kırmızı, kahverengi.
Ben başladım dökmeye.
Bu kadar.
Evet anneciğim.
Dur bakayım. Anne bir dur.
Kalanını da sen dök. Ama yavaş yavaş dök. Her yerine yetsin. Oldukça iyi gidiyoruz bence.
Öteye gidiyoruz.
Kötü mü? Neden?
Güzel.
Güzel güzel. Bakayım.
Ellerim de nereden böyle oldu?
Nerede resmi? Heh.
Bakıyoruz. Bu böyle. Bu da böyle. Bayağı benzedi. Şimdi ne yapacağız Rüzgar biliyor musun? Karıştırdım bütün kumları ha. Burası rengarenk oldu. Şimdi komple dışını yeşil.
Ne değil?
Annem ellerin battı.
<laughs>
Şimdi bunu çıkartıyorum. Kalan her yere yeşil dökeceğiz. 3 tane yeşil var. Buraya, buraya ve buraya olarak dağıtmamız lazım onları. Tamam mı?
Nereye?
İşte buralara böyle yeşil yapacağız kalan yerlere. Bir tek kaşları siyah yapamadık. Kaldı kaşlar. Evet, al bakalım yeşili. Her yerimiz kum oluyor. Buradan başla. Şimdi onu yay güzelce Rüzgar. Hep bir yere sabit döküyorsun. Dışarıya göndermeden bütün yeşilin şu anda bütün bu alana yetmesi lazım. O yüzden biraz uğraşacağız burada. Şimdi bak beni izle bir nasıl yaptım. Üst tarafı ben yapacağım bak. Böyle bir yere sabit dökünce.
Hadi dur bir ver.
Bir dakika ya. Bir saniye bak gösteriyorum ya.
Hadi bana ver, bana ver.
Bak görüyor musun? Bir sürü yeri boyadım küçücük şeyle.
Bana ver.
Sen al.
<laughs> Hiç kimse. Of.
Niye? Al bunu al, tamam al. Daha bir tane daha var elimizde, gel. Ben de şuralara şunu yaydırayım şöyle.
Bu tarafa kadar.
Şuraya birazcık döksene ya, burası kalmış. Şuraya.
Çok daha fazla var.
Var mı? Şurayı istiyorum özellikle. Birazcık da şuraya. Bence çok iyi yaptık. Şurası kalmış Rüzgar. Buraya birazcık daha çok yapmalıyız. Dök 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 dök. Şöyle. Nasıl oldu?
Güzel.
Güzel. Şimdi bu yeşilleri iyice yaydıralım. Ve bitsin boyamamız. Rüzgar çok güzel oldu. Sadece neyi yanlış yaptım?
Anne dur bir, dur bir.
Bir dakika. Bir şey göstereceğim. Bir dakika ver be. Bıyıklarını şu yeşili dağıtırken bıyıkları da göndermişiz. Bir tarafta bıyıkları var, öbür tarafta bıyıkları yok oldu. Bir tek o biraz komik oldu. Onun dışında bence çok güzel boyama yaptık. Sen ne düşünüyorsun?
Bir dökelim hepsini.
Dök. Yapıştı artık, dökülmüyor onlar. <laughs> Arkadaşlar sizce bizim kum boyamamız nasıl oldu? Yorumlarınızı yazın.
Ya,
Videomuzu beğendiyseniz... Ay dur, ağzıma kum kaçtı, dur. Yapma öyle. Videomuzu beğendiyseniz sen bitirmek ister misin videoyu?
ya, ya. Anne bir ver bana bakayım.
Al.
Ben yapacağım.
Biz devam ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Açmak istediğimize emin miyiz Rüzgar?
Eminiz.
Patates kızartması da olacak mı köfteci dükkanımızda?
Olacak. Onu da
Peki. Pilav olacak mı?
pilav mı?
Ben bir şey itiraf edebilir miyim?
Pilav olmasın.
Yemin ediyorum tam aynısını düşündüm biliyor musun? Ben köftenin yanına ekmeği daha çok yakıştırıyorum. Hatta köfte ekmek benim için bir yaşam tarzı.
Köfte. Aa, aklıma bir fikir geldi. Karışım yapalım.
Olur.
Şey, anne sana bir karışım söyleyeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Efendim. Ne karışımı? Köfteci dükkanında ne karışım yapacağız oğlum?
Köfte,
Evet. Ayran.
Çay.
Çay mı?
Evet.
Köfte ve çay güzel bir ikili değil. Tatlılarla çay güzel oluyor.
Ve şey.
Arkadaşlar köftelerimizi... Niye bu köftelerin ortasında yuvarlaklar var?
Ben yaptım.
Neden? Ben sana ne güzel köfteler yaptım buraya ya.
Şimdi daha fazla lazım.
Şimdi beni dinle.
Daha fazla lazım.
Izgara lazım sana, ızgara.
Benim ızgaram yok.
Izgaran mı yok?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Tezgah, tezgah.
Fırındaki ızgara getireyim mi sana?
Evet getir.
Bekle, getiriyorum. Ve ızgaramız geldi. Şimdi düşün, hayal dünyamızda şurası da mangal olsun.
Anne.
Kömürleri attık. Izgaramız hazır. Izgarayı da üstüne koyduk. Şimdi gel bakalım Rüzgar. Şimdi Rüzgar köfteleri nasıl atacağını ve maşayla.
Maşa.
Maşa küçücük bak. Versene bir. Küçücük, tam sana göre değil mi? Bebek maşası. Şimdi bunu böyle yaptık.
Köfteyi ızgara.
Köfteyi ızgaraya koydum.
Izgara ilk önce.
Sıcak ama öyle elleyemezsin tabii. Böyle koyabilirsin elinle. Ama artık çok sıcaklar. Hah, onunla mı koyacaksın? Evet. Ya çok güzel oldu. Mangal yapıyoruz. Evde mangal keyfi. Bir şey söyleyeceğim oraya. Koyarken eline koyabilirsin dikkatli bir şekilde, değdirmeden şöyle. Şunu da koyalım.
Oradan gitti.
Heh, şunu da koydum.
Yok elinde.
Kaç tane oldu burada? Allah! Ben kömürlerin içine mangal düştü köftem. Anneciğim dur dur, yanarız elimizle. Yapacak bir şey yok artık.
Dur anne dur bir dur. Ben alalım.
Vay be. Evet, koy yeniden şimdi ocağın üstüne. Gerçekten ama sakın mangalın üstüne iki şey elinle elleme, tamam mı? Yanar elimiz.
Tamam.
Büyüdüğünde mangalları kim yakacak bu evde?
Şimdi
Sen yakacaksın. Evet. Bu görev sende. Şimdi köftelerin bu tarafları pişti. Öbür taraflarına doğru çevirmen lazım. Çevirebilir misin?
şöyle.
Evet. Bir tanesini ben göstereyim ister misin? <laughs> Elinle elleyeceksen maşayı niye getirdik? Heh, düzelt, bir şey olmaz o kadardan. Maşayı bana ver, ben sana bir kerecik göstereyim. Anla ne demek istediğimi. Şimdi beni iyi izle. Dikkatlice altına soktum maşamı. Sonra tuttum, çevirdim. Sonra iki ızgaranın üzerine koymaya çalışıyorum ki aşağı düşmesin ki az önce düşürdüm. Allah! Çok güzel çevirdin. Gitme köfte gitme. Geldi köfteli. Ay bir şey söyleyeceğim. Rüzgar benim canım gerçekten köfte ekmek istedi, biliyor musun? Köfteciler bir de ne diye ne yaparlar? Bağırsana anneciğim. Sıcak köftelerim var falan filan diye.
Sıcak köfteci, sıcak köftecilerim gidiyor.
Köftecilerin mi gidiyor? Köftelerin olmasın o. Bir de şey de mesela ekmek arası köfte, ekmek soğan da koyalım yanına.
Dur biraz daha koyalım.
Biraz daha mı köfte yapalım? Şurada. Ben köfte yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba bu maviden.
Siz köfteyi seviyor musunuz? Köfte severleri yorumlara bekliyoruz.
Bakın benim en sevdiğim mavi
Fake attın şu an bana. En sevdiği renk Rüzgar'ın aa mavi olmuş diyecekmiş. Şu an turuncuydu en son. Şu an hangi renk en seviyorsun?
Turuncu.
Turuncudayız hala değil mi? Efsane. Rüzgar baban odadan çıktı. Koş babanı çağır, köftelerden ona satalım. Şeyde 100 lira köftede parasını alırız. Nasıl fikir?
Baba!
<laughs>